Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dersimizde ahirete inanmanın toplumun bütün katmanlarına, yani çocuklara, ihtiyarlara, gençlere, aile hayatına kazandırdığı dünyevi faydalarından bahseden ve çok enteresan bilgilerle dersini zenginleştiren <clears throat> merhum Bediüzzaman, ahiret inancı olmadığı takdirde sosyologların, psikologların, ahlakçıların bunun yerine ne koyabileceklerini bir düşünsünler diye o bölümü öyle bitirmişti. İkinci noktasına geldik, orayı okuyacağız. Tabi ahiret akidesinin, inancının elbette sayılamayacak kadar şahitleri var. Burada merhum Bediüzzaman Hazretleri diğer iman rükünlerinden de destek alarak yeniden diriliş, yeniden ikinci bir hayat, yeniden ahiret, cennet, cehennem olacağını ayetlerin lisanıyla da ispat ve izah eden bir mevzuyu işlemiş. Onu birlikte paylaşarak inşallah feyz almaya çalışalım. Hakikat-ı haşriyenin hadsiz bürhanlarından, sair erkan-ı imaniyeden gelen şehadetlerin hülasasından çıkan bir bürhanı, büyük bir delili, gayet muhtasar kısa bir surette beyan eder şöyle ki, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine, peygamberliğine delalet eden bütün mucizeleri ve bütün delail-i nübüvveti, peygamberlik delilleri ve hakkaniyetinin doğru ve sadık olduğunun bütün bürhanları birden hakikat-ı haşriyenin tahakkukuna şehadet ederek ispat ederler. Çünkü bu zatın bütün hayatında bütün davaları vahdaniyetten sonra, Allah'ın varlık ve birliğini ispat ve ilandan hemen sonra haşirde ahiret inancında temerküz ediyor, odaklanıyor. Hayatının bütün meselesi en çok bu iki konu üzerine odaklanmış. Hem umum peygamberleri tasdik eden ve ettiren bütün mucizeleri ve hüccetleri aynı hakikate şahade eder. Hem ve bir rusulü kelimesinden gelen şehadeti bedahet derecesine, apaçık alin derecesine çıkaran ve kütüb-i şehadeti de aynı hakikati şahade eder.
Yani gerçekten Bediüzzaman Hazretleri'nin bu noktada kısa bir paragrafta çok derli toplu bir şekilde ahiret inancının en başta, en parlak, en büyük delilinin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olduğunu söylüyor. Çünkü 1000'den fazla mucizesiyle bu ahiret inancının hak bir hakikat olduğunun şahidi olduğu gibi hayatının en büyük davasının Allah inancından sonra Allah'ın varlık ve birliğini aleme ispat ve ilandan sonra hemen ahiret meselesi üzerinde odaklandığını ifade etmesi en büyük şahitlerdendir diyor. Geçmiş peygamberlerin de aynı davada ittifak etmeleri, o da ahiret akidesinin çok önemli bir şahidi olduğu gibi kitaplara iman rüknü dahi ahiret inancının en parlak, en köklü şahitlerinden üçüncü bir delil oluyor. Şöyle ki, başta Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hakkaniyetini, doğruluğunu ispat eden bütün mucizeleri, hüccetleri ve hakikatleri birden hakikat-ı haşriyenin tahakkukuna ve vukuuna şahade edip ispat ederler. Yani Kur'an'daki bütün ayetler, 2000'den fazla ayet-i kerime ahiretten, cennetten, cehennemden, yeniden dirilişten bahsediyor. Evet, çünkü Kur'an'ın hemen üçten birisi haşirdir, yeniden diriliş ve ahirettir. Ve ekser kısa surelerin başlarında gayet kuvvetli ayat-ı haşriyedir. Ahiretten haber veren ayetlerdir, bir takım surelerin başlarındaki ayetler. Sarihan, açıkça veya işareten binler ayetleriyle aynı hakikati haber verir, ispat eder, gösterir. Mesela İze şemsü küvviret ya eyyühen nâsüttekû rabbekum inne zelzeletes saati şey'ün azîm İzâ zulziletil ardu zilzâleha İze semâun fetarat İze semâun şakkat amme yetesâelün hel etâke hadîsül gâşiye. Bunlar farklı surelerin başlarındaki ilk ayetler. Kısa kısa mealleri de şöyle. Güneş dürülüp toplandığında, demek Allah'ın izniyle yeryüzüne ışık ve ısısını gönderen güneş bir zaman gelecek ki Allah'ın emriyle dürülüp toplanacak, yeryüzüne ışık ve ısı veremeyecek hale gelecek. Bu ne demektir? Yeryüzünde hayatın bitmesi demektir, öyle değil mi? Böyle bir büyük olaydan bahsediyor Kur'an-ı Kerim.
Başka bir ayet, ey insanlar Rabbinizden korkun, kıyamet gününün zelzelesi muhakkak ki pek büyük bir şeydir. Bakın Hac suresinin ilk birinci ayet-i kerimesi bu. Ne zaman ki yer müthiş bir sarsıntıyla sarsılır, bu da Zilzal suresinin ilk ayeti. İze semâun şakkat, bu da gök yarıldığı zaman diyor Fesubhanallah. Dünyanın semasını dolduran gök yarılacakmış bir zaman gelecek. Kıyamet kopacak yani, ondan bahsediyor. Gök yarıldığında onlar birbirine neyi sorup duruyorlar? Amme yetesâelün anin nebil azim. Yani neyi sorup duruyorlar? Yani kıyameti mi soruyorlar? Amme suresinin başında böyle başlıyor. Devamında cevaplarını veriyor Cenab-ı Hak. Dehşeti her şeyi kaplayan kıyametin haberi sana geldi mi? Hel etâke hadîsül gâşiye bu anlamdaymış. Gibi 30-40 surelerin başlarında bütün katiyetle hakikati haşriyeyi, kıyameti ve yeniden diriliş ahireti, kainatın en ehemmiyetli ve vacip bir hakikati olduğunu göstermekle beraber sair ayetler dahi o hakikatin çeşit çeşit delillerini beyan edip ikna eder. Yani bu kainat ezelden beri var olan bir alem değildir. Ezeli olan sadece Allah'tır. Kainatın dahi belli bir yaratılış başlangıcı var. İlim adamları da nihayet 1970'li yılların başında bunu büyük patlama teorisiyle ortaya koydular. Bu fikir aynen ilim dünyasında kabul gördü ve devam ediyor. Bir başlangıcı var. Her başlangıcı olan şeyin bir sonu da olur. Nasıl insanın bir doğumu varsa elbette ölümü de var. Her ağacın bir filiz, fidan, ağaç diye gelişimi varsa, doğumu varsa ölümü de var. Hayvanlar da öyle. Kainat da büyük bir insan ya da büyük bir ağaç gibi doğumu varsa elbette ölümü de var. Kainatın ölümünün adı kıyamettir. Ve kıyametten de Kur'an'ın nice ayetleri biraz evvel okuduğumuz gibi haber veriyor. Sonsuza kadar bu kainatın varlığı devam edip gitmeyecek. Sonsuza kadar varlığı devam eden ezeli ve ebedi olan Allah'tır. Öyleyse insanlar bu gerçeğe göre hayatını tanzim etmeli, öyle bir alemin varlığına iman ederek hazırlık yapmalıdırlar. Yapan yapar, yapmayan da yapmaz. Burası imtihan dünyası. Hazırlık yapan mükafatla karşılaşır.
İnkar edip hazırlık yapmayanlar da orada başını belaya sokar. Hepsi bu kadar. Allah da kullarını bu dünyada serbest bırakmış. İster inan, ister inanma diyor. İnananlara mükafatım var, cennet diyor. İnanmayanlara da azabım var, cehennem diyor. İnan, inanma. Allah'ın bundan bir kaybı yok. Kaybeden insanın kendisi olur. Kazanan yine insanın kendisi olmuş olur. Acaba bir tek ayetin bir tek işareti gözümüz önünde ulûm-u İslamiye'de, İslam ilimlerde müteaddit ilmi kevni hakikatleri meyve veren bir kitabın, Kur'an-ı Azimüşşan'ın binler böyle şehadetleriyle ve davaları ile güneş gibi zuhur eden iman-ı haşri, ahiret inancı hakikatsiz olması, güneşin inkarı belki kainatın ademi yokluğu gibi hiçbir cihet imkanı var mı? Ve 100 derece muhal ve batıl olmaz mı? Sen gündüz ortasındaki gökteki güneşi gözünü yum yok de. Sen yok demeyle güneş yok olmuyor ki. Ahiret de güneş gibi açık bir gerçek. Sen ahiret inancından gözünü kapamakla ahiret olmayacak diye bir şey söz konusu değil ki. Yani daha evvel de ifade ettik. Yani bu dünya gemisi Allah'ın kumandası altında ahirete doğru yolculuğunu devam ettiriyor. Ben ahirete gitmek istemiyorum diyen insan gücü yetiyorsa buyursun insin bu dünya gemisinden. Yok ona gücü yetmiyorsa bu dünya gemisinin sahibine boyun eğsin, itaat etsin, iman etsin, kulluk yapsın. Onun için bir başka dersinde merhum Bediüzzaman diyor ki, semavat ve arzın haricine kaçıp kurtulamayan insan, gökleri ve yeri yaratan Allah'ın rububiyetine, emir ve yasaklarına muhabbet ve rızadade olmalı. Razı olmalı yani. Boyun eğmeli, ona kulluk yapmalı. En başta 5 vakit namazla kulluğunu arz etmelidir. Acaba bir sultanın bir tek işareti yalan olmamak için bazen bir ordu hareket edip çarpıştığı halde o pek ciddi ve izzetli sultanın binler sözleri ve vaatleri ve tehditlerini yalan çıkarmak hiçbir cihette kabil midir? Ve hakikatsiz olmak mümkün müdür? Acaba 13 asırda fasılasız, aralıksız olarak hadsiz ruhlara, akıllara, kalplere, nefislere hak ve hakikat dairesinde hükmeden, terbiye eden, idare eden bu manevi Sultan Zişan'ın, Cenab-ı Hakk'ın bir tek işareti böyle bir hakikati ispat etmeye kafiyken binler tasrihat açıklamalarıyla bu hakikat haşriyi gösterip ispat ettikten sonra o hakikati tanımayan, yani ahiret yok diyen bir eçhel, cahil ahmak için cehennem azabı lazım gelmez mi? Ve aynı adalet olmaz mı? Allah'ın adaleti bunu gerektiriyor.
Cenab-ı Hak haktır. Hak ismiyle herkese hakkını verecektir mahşer günü. Kim cennete liyakat kazandıysa orayı verecek. Kim cehennemi hak ettiyse onu hakkında cehennem olarak verecektir. Allah adildir, hak sahibidir. Her hak sahibine de hakkını veren bir ismin sahibidir aynı zamanda. Hem birer zamanı ve birer devre hükmeden bütün semavi suhuflar, sayfeler, 110 sayfa ve mukaddes kitaplar, 4 büyük kitap dahi, bütün istikbali ve umum zamanları hükümran olan Kur'an'ın tafsilatla, izahatla, tekrar ile beyan ve ispat ettiği hakikati aşriyeyi, yeniden diriliş ahiret hakikatini, asırlarına ve zamanlarına göre o hakikati kat'i kabulle beraber tafsilatsız ve perdeli ve muhtasar kısa bir surette beyan fakat kuvvetli bir tarzda iddia ve ispatları Kur'an'ın davasını binler imza ile tasdik ederler. Yani ahiret meselesinden sadece mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim bahsetmiyor. Tevrat'ta da, İncil'de de, Zebur'da da diğer üç büyük kitap bunlar kutsal kitap ve 110 semavi sayfa var muhtelif peygamberlere gönderilen. Onlar da ahiret akidesinden ders verdiğine göre Kur'an-ı Azimüşşan'ın ahiret noktasındaki davasını o semavi kitaplarda tasdik etmiş, desteklemiş oluyor. Bu bahsin münasebetiyle Risale-i Münacat'ın ahirinde İmanün bil yevmil ahir rükne say rükünlerin hususen Rusul ve kütübün şehadetini münacat surette zikredilen pek kuvvetli ve hülasalı ve bütün evhamları izah eden vehim ve şüpheleri ortadan kaldıran bir hücceti haşriye ahiret delili aynen buraya giriyor. Şöyle ki münacatta demiş: Ey Rabb-ı Rahim'im, Resul-i Ekrem'inin talimiyle ve Kur'an-ı Hakim'in dersiyle anladım ki başta Kur'an ve Resul-i Ekrem'in olarak bütün mukaddes kitaplar ve peygamberler bu dünyada ve her tarafta numuneleri görülen celalli ve cemalli isimlerin tecellileri daha parlak bir surette ebedül abadda o sonsuzluk ülkesinde bu isimlerin devam edeceğine ve bu fani alemde rahimane cilveleri, numuneleri müşahede edilen ihsanatının, ikramlarının Daha şaşalı muhteşem bir tarzda dar-ı saadette istimrarına ve bekasına ve bu kısa hayatı dünyeviyede onları zevk ile gören ve muhabbet ile refakat eden müştakların ebedde dahi refakatlerine ve beraber bulunmalarına icma ve ittifak ile şehadet ve delalet ve işaret ederler. Cenab-ı Hakk'ın binbir esma-i hüsnasına bu dünya hayatındayken en mükemmel aynılık yapan ve o isimlerin ikram ve ihsan ettiği sayısız nimetlere mazhar olan bu insanların elbette sonsuzluk ülkesi olan ahirette, cennette sonsuza kadar o isimlere refakat edecek ve o isimlerin cennet nimetleri şeklindeki ihsan ettiği o nimetlere insanlar ebediyen mazhar olacaklardır. Buna şahitlik ediyorlar insanların bu hali ve o Esma-i Hüsna. Hem yüzer mucizat-ı bahirelerine, açık mucizelerine ve ayat-ı katıalarına, kesin ayetlerini isnaden, başta Resul-i Ekrem ve Kur'an-ı Hakîm'in olarak bütün nurani ruhların sahipleri olan peygamberler ve bütün münevver, nurlu kalplerin kutupları olan veliler, evliyalar ve bütün keskin ve nurlu akılların madenleri olan sıddıkinler, yüksek, büyük alimler, bütün suhuf-u semaviyede, semavi sayfalarda ve kütüb-ü mukaddesede, mukaddes kitaplarda senin çok tekrar ile ettiğin binler vaatlerine ve tehditlerine isnaden hem senin kudret ve rahmet ve inayet ve hikmet ve celal ve cemal gibi ahireti iktiza eden, gerektiren kutsi sıfatlarına, şe'enlerine, zatına mahsus hallerine ve senin izzeti celaline ve saltanat-ı rububiyetine itimaden hem ahiretin izlerini ve tereşşuhatını bildiren hadsiz keşfiyatlarına ve müşahedelerine ve ilmel yakin ve aynel yakin derecesinde bulunan itikatlarına ve imanlarına binen saadet-i ebedi insanlara müjdeliyorlar. Bütün semavi kitaplar gibi, enbiyalar gibi, evliyalar denilen ya da asfiya sıddıkîn denilen büyük İslam alimleri de ahiretten haber veriyorlar. Ehli dalalet için, sapık, inançsız insanlar için cehennem ve ehli hidayet için cennet bulunduğunu haber verip ilan ediyorlar. Kuvvetli iman edip şehadet ediyorlar. Onlar da şahitlik ediyor. Yani 124 binden fazla enbiya aleyhisselam ahiret meselesinde şahitlik yaptığı gibi 124 milyondan fazla evliyalar keşif ve kerametlerine dayanarak onlar da aynı hakikatin altına imza atıyorlar.
Kur'an-ı Azimüşşan ahiretten nasıl bahsediyor? Diğer üç büyük kitap ve 110 sayfa aynı şeyden haber veriyor. Canım bu kadar şahidi bulunan ahiret inancında, ahiret yurdunda en küçük bir vesvese, şek ve şüphe olabilir mi? Şüphe eden de insan olabilir mi? Oraya getiriyor lafı. Ey Kadir-i Hakim, ey Rahman-ı Rahim, ey Sadıkul Vaadül Kerim, ey İzzet ve Azamet ve Celal sahibi Kahhar-ı Zülcelal. Cenab-ı Hakk'ın kaç tane isimlerini burada zikrederek hitap ediyor Bediüzzaman, diyor ki, bu kadar sadık dostlarını, enbiyaları, evliyaları, asfiyaları, bu kadar vaatlerini ve bu kadar sıfat ve şuunatını, işlerini yalancı çıkarmak, tekzip etmek ve saltanat-ı rububiyetinin kat'i mukteziyatını tekzip edip yapmamak ve senin sevdiğin ve onlar da senin tasdik ve itaat etmekle kendilerini sana sevdiren hadsiz makbul ibadının kullarının ahirete bakan hadsiz dualarını ve davalarını reddetmek, dinlememek ve küfür ve isyan ile ve seni vaadinde tekzip etmekle senin azamet ve kibriyana dokunan ve izzet-i celaline dokunduran ve uluhiyetinin haysiyetine ilişen ve şefkat-ı rububiyetini müteessir eden ehli dalaleti ve ehli küfrü inkarcıları, haşrin inkarında onları tasdik etmekten yüz binler derece mukaddessin ve hadsiz derece münezzeh ve âlisin. Böyle nihayetsiz bir zulümden ve nihayetsiz bir çirkinlikten senin o nihayetsiz adaletini ve nihayetsiz cemalini ve hadsiz rahmetini hadsiz derece takdis ediyoruz. Ve bütün kuvvetimizle iman ederiz ki o yüz binler sadık elçilerini ve o hadsiz doğru dellal-ı saltanat olan enbiya, peygamberler, asfiya, evliyaların hakkal yakin, aynel yakin, ilmel yakin suretinde senin uhrevi rahmet hazinelerine, alemi bekadaki ihsanatının defnelerine ve dar-ı saadette tamamıyla zuhur eden güzel, güzel isimlerinin harika güzel cilvelerine şehadetleri hak ve hakikattır ve işaretleri doğru ve mutabıktır ve beşaretleri, müjdeleri sadık ve vakidir. Ve onlar bütün hakikatlerin merci ve güneşi ve hamisi olan Hak isminin en büyük bir şuağı bu hakikati ekberi haşri olduğunu iman ederek senin emrinle senin ibadının kullarına hak dairesinde ders veriyorlar ve aynı hakikat olarak talim ediyorlar. Ya Rab, bunların ders ve talimlerinin hakkı ve hürmeti için bize ve Risale-i Nur talebelerine iman-ı ekmel ve hüsnü hatime ver ve bizleri onların şefaatlerine mazhar eyle. Amin.
Evet, dersimizi burada bağlayalım. Daha sonraki derslerimize devam etmek üzere burada nihayet verelim. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.